Dinleyenleri. Şimdi arkadaşlar bu Arcelik 7003 HE çamaşır makinesi anakart tamiri. Bu çamaşır makinesinin, tamam mı? Su alıyor. Yalnız motor çalışmıyor. Niye çalışmıyor motor arkadaşlar? Motor neden çalışmaz? Rolelerden çalışmaz. Bu rolelerden çalışmaz, tamam mı bak. Ben bu roleleri kontrol etme, herkes kontrol edemiyor, bazen sıkıntı oluyor, tamam mı? Ben de ince falçatayla kenarlarından çok az bir milim alarak falçatayla incelttim bunları, tamam mı? Sonra yeni bir tane bozuk olan, zaten şu bozuk olan. Zaten bak bakıyorsunuz, bu zaten yanmış olanı göstereyim ben size. Bak burada siyahlaşmış bak. Burası siyahlaşmış. Bu role yanmış. Yandığından dolayı, tamam mı? Hangisi olduğunu insanlar bazen hangisi tespit etmesi çok zor olduğundan dolayı ben de kenarlarını falçatayla tıraşlayarak, tamam mı? İnce bir tıraşlayarak komple söktüm ve test etmesine geldim. Şimdi buralarına bakın şimdi arkadaşlar. Nasıl buralar bak. Hep açılmış. Parlak duruyor, tamam mı? Ama bununki nasıl? Yanmış. Ama bu rollerin hangisi olduğunu tespit etmesi biraz zor oluyor. Ben söküp şey yapıyorum. Söküp yapıyorum mesela o şeydeki 5 tane ayakları var ya, o ayakları güzelce ısıtıyorum lehimle. Teker teker ısıttıktan sonra bir de basit kolay şeyiniz olsun mesela, lehimleri ısıtıyorum ben, tamam mı? O benim şey fırçam vardı. Nasıl desem? Ya diş fırçasının biraz kalınlarından var. Onlara sürterek içindeki şeyleri attırıyorum, tamam mı? Lehimler çıkıyor güzelce. Basitçe temizlenmesi çok hoş oluyor yani, güzel oluyor. Ben o kadar uğraşıyordum, bazen canım sıkılıyordu nasıl yapacağım falan diye. Heh. Şu fırçalarla mesela lehim üzerine tutuyorsun, tamam mı? Lehim yapıyorsun. Siliyorsun güzelce. Tamam mı? Ondan sonra lehim atıyor. O delik boş kalıyor. Şeyleri çıkartması daha zor, kolay oluyor, tamam mı? Şimdi arkadaşlar, şimdi bozuk olan roleyi de ben yenisini aldım zaten. Bir tane de yeni aldım. Şimdi o boş olan yerine koyuyorum. Abi ondan sonra lehimleyeceğim. Makineye takacağım yani. Başka bir şey yok arkadaşlar, tamam. Hadi kolay gelsin. Bir şey olduğu zaman bilgilendirebilirim ben sizi. Bilginiz olsun.